<clears throat> Tolga, bir şey soracağım sana.
Sor canım.
Yayında biri sormuş. Hiçbir zaman bunu yayında konuşmadık yani. O yüzden sorabilirim diye düşünüyorum.
Nedir?
Yani cevap vermek istiyorsan cevap verebilirsin. Vermek istemiyorsan sen bilirsin. Yok ya, gerileceğin bir şey değil aşkım. Biri demiş ki Tolga dövme konusu hakkında ne düşünüyor?
Öyle mi?
Önceden yaptırdığın dövme konusu hakkında ne düşünüyor demiş.
Yani bence yani geçmişte kalmıştır. Her insanın hatası olabilir. Bir şey olabilir. Çok yani problem değil. Sonuç olarak ben olaylara hakimim birazcık. O yüzden önemli değil benim için.
Yani ergenlikte prim için yaptırdım.
Bir hata, evet.
Yani buna anladın mı? Dikkat çekmek için. Dikkat çekince de insanlar zaten seni seviyorsa seviyor. Sevmiyorsa dikkat çeksen dikkat çektiğin gibi kalırsın. Seninle uğraşman lazım. Böyle şeyler yapan çok vardı o dönemde.
Ya bir öyle
Ben de uydum yaptım ama baktım farklı bir şey var bende. Sonra kapandı gitti, ben yine bir sene kendim normal devam ettim.
yani insanlar neler yapıyor şimdi ağzımı açmak istemiyorum ama <laughs> namussuzluk yapan var. Kötü kötü şey neyse konuşmayacağım. Ne diyebilirim ki? Geçmiş gitmiş, her insanın geçmişinde hatalar var. Ne yapacak? Geçmişi değil geleceğe bakmak lazım birazcık.